Olduğum yeni bir klavyem geldi. Heyecanla açacağım bunu. Evet, bu tam Afyon'dan geldi ama açalım. Neyse arkadaşlar. Şuradan kesiyorum. Allah. Kestim abi. Evet. Şu an klavye çıkıyor abi. Evet. Arkadaşlar klavye çıkacak. Şu an klavyemiz çıktı. Şöyle bir şey var ama arkadaşlar çok zor açılıyordu. Açtım ve yeni klavyemiz yani arkadaşlar, bunu videolarım çekiyorum, sonra çekmiyorum yani. Şey açalım şuradan. Evet, klavye. Klavye iyi. Bayağı da sağlam ama durun bir. Açamadım. Evet, klavye açılacak ama arkadaşlar çok da zor açılıyor. Çok zor açılıyor. Neyse, klavyeymiş ben de diye sandım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmuyorsanız olun. Videoyu da beğenin çünkü videoyu beğeniyorum ve Tıklayacakken geldi. Yani biz bunu tamam mı? Evet arkadaşlar, çıkıyor. Çıkıyor ve çok zor açılıyor. Evet, açıldı. Klavyemiz, yeni klavyemiz hayırlı ve klavye. Buraya böyle bir koyalım. Vallahi klavyenin de artık Allah geldiğini gördüm ama şu anda klavye işte. Şu an 98, 97 ve 98 lira fiyatı, alabilirsiniz isterseniz. Ben eski klavyeyi seçeceğim yani. Da basmayarak benim sinirim hazır ve çok güzel bir şey var. Gördüğünüzde değil. Açıyorum. Dur, açılmadı abi. Şöyle şey yapayım. Ve arkadaşlar, evet. Çok zor açılıyor. Oh. Görüyorsunuz klavyeyi. Allah. Durun arkadaşlar. Şöyle klavye tasarımı var. Klavye pek size söyleyemem. Allah. Çok zor açıldı. Bunu kaç dakikada <laughs> düşürdüm arkadaşlar. Çok zor açılıyor. Ben bunu nasıl açacağım?
Dur. Buradan kesiyorum. Aga. Kestim. Oo, baby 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 baby. Nasıl arkadaşlar, biliyor musunuz? Oğlum çok iyi. Oğlum ne? Dur baba. Şöyle açsak kaç dakikada açtım dersiniz ve oho baba buna bak ya, kaç şey uzunluktadır. Bak. Evet arkadaşlar, şunu bakın, klavye, dur baba dur, bakın klavye böyle. Burada shift tuşu da var. Heyecanla açalım sizinle de. Oho çok iyi. Klavyenin adı Vozlo. Bunu paketlediniz mi abi bunu ya? Çok da ses çıkartmıyor. Evet, açalım. Şimdi şu bile var. Basar belki yani, yeni aldık. Oha, görüyor musunuz arkadaşlar klavyeyi? Çok iyi basıyor bakın. Şimdi arkadaşlar klavyeyi için buradan çıkardım. Klavyemi aldım. Allah Allah. Allah Allah Allah. Durun. Dur arkadaşlar, telefon tutmuyor ya abi, tutsun ya. Dur. Evet. Klavyeyi de çıkaracağım. Allah. Çıktı abi. Klavyeyi de oh. Oh. Ya düşme abi bir ya. Düşüyor ya. Şöyle koyalım. Buradan yeni klavyemizi çıkardık. Tasarımı çok iyi yani. Belki şey yeterli olabilir. Şimdi mouse'umu çıkarayım abi. Mouse'u da artık mouse'u çok da bir şey yapamayız diye Vozlo adı. Adı arkadaşlar Vozlo yani. Vozlo desem adı Vozlo. Mouse'u iyi basıyor. Aga. Evet. Şimdi arkadaşlar şunları bir gayet sağlam gelecek mi? Ve evet.
Abi çıkarma bir ya. Heh, çıkıyor be. İşte. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar klavyemizi? Yeni klavye. Ve mouse'u da göstereceğim. Mouse da pek de iyi gelecek gibidir. Uuu reis. Çok iyi. Şunu çıkardım. Vallahi arkadaşlar tasarımı da iyi. Pek de iyi. Pek de çok da kötü değil. Tasarımını işte şöyle shift tuşu yok. Yeni basacağım gibi de sahip. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir bilgisayar takacağım ve deneyeceğim. Şu an klavyeyi çekeceğim. Evet arkadaşlar, klavyeyi çekeceğim. Klavye de çok iyi geldi. Babam mouse nerede? Mouse yere düşmüş abi ya. Saçma mouse. Durun. He, şunu çıkaracağız. Ve ne oluyor? Şimdi arkadaşlar şuradaki mouse'u çıkarıyorum. Allah. Çok iyi bir çıkarılacak. Çıkarıyorum. Allah, çıkarmadı. Evet, çıktı. Çıktı abi, çıktı çıktı çıktı. Çıktı, sakin arkadaşlar, çıktı. Bilgisayar kutusu gelmişti. Biliyorsunuz ki bir tane klavye çıkmıştı. Ama o klavyeyi artık boş verelim. Ben denedim bilgisayarı, şey olmuyordu. Ve artık gerisi olacak mı bakayım. Baba gelsene mi? Şu telefonu bir tut. Allah. Dur. Baba şey şöyle tut. Bak şöyle, tamam. Evet. Ve şimdi şunu çıkaramadım. O anda çıktı. Tamam. Çok iyi. Bunu nasıl takacağım arkadaşlar? Bir yorumlara yazın. Şu an burada bir basmayan klavyemiz var. Şimdi arkadaşlar bunun bir monitörümüzü alıp Allah bilgisayar.
Bunu kapat. Bunu kapat, sonra biraz daha aç. Biraz sonra ara vereceğim.
Evet. Bilgisayar kapandı arkadaşlar, görüyorsunuz. Tek takalım be. Bilgisayar kapandı arkadaşlar. Görüyorsunuz bilgisayar artık kapandı. Evet, şu an bilgisayar gitti. Google'dayken gitti. Zaten Google'daydı ya abi. 29 23 mü? Allah Allah Allah. Allah Allah. Evet.
Allah çok ağır. Evet, şunu şuraya bir takalım. Lan bir şey yapsak. Görüyorsunuz mu? Takamadım. Yine ben artık klavyeyi deneyeceğim bakalım. Nasıl olacak? Takacağım. Taktım. Evet. Bilgisayar açılıyor. Klavye de iyi basıyor. Yine artık görüyorsunuz zaten bilgisayar işte. Basmıyor oğlum. Kendisi bastı. Lan. Bu nasıl bir mouse lan? Anlamadım ya. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın. Ya abi kendisi basmasın ya. Basmıyor oğlum. Neyse arkadaşlar basmadı. Disk mi abi bu? Tek şimdi arkadaşlar şu şeyleri çevireceğim. Yeni eski mouse'larımı satacağım. Arkadaşlar mouse'larımı satacağım. Kaç TL'yi satayım arkadaşlar yorumlara yazın. Bunu pit pazarından almadık bile. Allah ne oluyor? Anneme bir şey söyledim arkadaşlar şu an. Çekelim. Şöyle çeksek. Durun arkadaşlar. Şöyle. Şunu çekelim. Ne oluyor kardeşim? Evet, ve eskileri alıyorum ve yenisine. Bak şimdi. Şu an abi yenisini takacağım. Yenisini şöyle takayım. Yenisi bak. Bak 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 bak. Nasıl takacağım? Yenisi çok şahane olacak. Şahane olacak diye bağlantıları takacağım. Tak şu. Bu olmuyor mu? Ah.
Ya anne. Arkadaşlar, bu buna olmuyor mu? Aa, oldu. Ne? Şu mouse'u da takacağım. Mouse'u takarken de artık sıkıntı çıkarmayabilirsiniz. Abi yok. Mouse'u da taktım. Aha, mouse. Dur. Mouse geldi. Mouse'u şey yaparım. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Sonuna geldik ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.